Videonun direkt başında herkesin merak ettiği 10 puanlık soruyu soralım. İsrail'in bundan sonraki hedefi ne?
Biz bu kadar dibindeyiz. Her şeyin tam merkezinde yer alıyoruz. Peki biz hazır mıyız?
Soru bu.
Lübnan'a saldırılar, hatta bölgede bütün ülkelere karşı İsrail'in bir saldırgan tavrı ve tutumu devam ediyor. Lübnan'a da son olarak hava harekatları, hava harekatlarından sonra da zaten kara harekatının geleceği ifade ediliyor idi. O da geldi.
En çok vurduğu alan Lübnan sınırı içerisindeki 5 kilometrelik şerit.
İsrail askerleri artık sınırı geçtiler, Lübnan'a girdiler ve de 2006 yılından beri ilk kez böylesi bir olaya tanık oluyoruz.
Neredeyse bırakın ağacı, taşı, toprağı yakmışlar geçmiş. Ve o 5 kilometrelik şerit boyunca hiçbir şey kalmamış.
Lübnan askerlerinin de 5 kilometre geri çekildiğini varsayarak, değil mi?
Ne bir siper. Evet. Evet, çok güzel.
Bakın, İsrail Gazze'ye saldırırken ne dedi? Filistin'e saldırıyorum demedi. Hamas'a saldırıyorum dedi. Peki Lübnan'a saldırırken ne diyor? Lübnan'a saldırıyorum mu diyor? Hayır. Hizbullah'a saldırıyorum diyor. Peki İsrail'le aramızda kalan tek sınır olan Suriye'ye saldıracak mı sizce? Kesinlikle saldıracak.
İsrail'in bölgedeki herhangi bir gücün ya da ülkenin kırmızı çizgilerini geçmediği yeri yok. Ancak ilk kez Türkiye'nin kırmızı çizgilerine yaklaşmış bulunuyor fiziki olarak.
Sahada.
Sahada. Lübnan, Golan sonrası bölüm falan olur ise, yani Cumhurbaşkanı açıklamasını hatırlıyorsunuz. Hani oraya da gireriz vesaire falan gibi.
Suriye devletine savaş açtım demeyecek, Hizbullah'ı ve İran'a yakın grupları vuruyorum diyecek. Zaten zaman zaman Suriye'yi vuruyor. Suriye içindeki Hizbullah ve İran'a yakın grupları vurduğunu söylüyor. Rusların deniz üssünün bulunduğu Tartus'u dahi vurdu.
İsrail artık bu savaşı İran'ın vekil güçlerine karşı bir savaş ve de proaktif bir pozisyonda savaş olarak devam ettirmek istiyor. Dolayısıyla aslında İsrail şunu diyor İran'a: ben senin kollarını keseceğim ve bu konuda artık bana saldırılmasını da beklemeyeceğim. Önleyici saldırılar yapacağım. Gerekirse işgal operasyonlarından çekinmeyeceğim. Gerekirse askerlerimi oraya sokacağım.
İsrail Suriye'yi vurduğu zaman Rusya hava savunma sistemlerini kapatıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Gazze'de durdurulmazsa savaş bölgeye yayılır diye uyarıda bulunmuştu.
Bu azgın devlet, bu terör devleti eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecek.
Gazze'den sonra Lübnan'a sıçrayan savaş birkaç ay içinde Suriye'yi de içine alır mı? Kesinlikle alır. Beşar Esed'in bunu görmesi gerekiyor. Savaş kapısını çaldı. Bu süreçte tek kurtuluşu Türkiye'nin uzattığı eli tutmak. Yoksa çok güvendiği İran da onu koruyamaz. Çünkü İran ne Hamas'ı ne Hizbullah'ı korudu.
Ne İsmail Haniye'ye suikastı önledi, ne Hasan Nasrallah'ı koruyabildi. Nasrallah suikastından sonra İran'ın dini lideri Ali Hamaney güvenli yere alındı. Cumhurbaşkanı Reisi'yi koruyamayan İran, Esed'i mi koruyacak? Esed Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzattığı eli geri çevirmezse hem ülkesini hem kendi şahsını korur. Sırtını dayadığı İran'ın bir faydasını göremeyeceği gibi Esed açısından yarın çok geç olabilir.
Netanyahu yönetimi İsrail basındaki eleştirilere göre öyle bir noktada ki sadece savaş istiyor. Diplomatik çözüm, ateşkes şu an hiçbir cephede masada değil, kendi koşullarında, kendi dayattıkları koşullar dahilinde bu savaşı sürdürmek istediklerini gösterdiler, kanıtladılar.
Eğer Müslümanlar bir araya gelip Siyonist katil sürüsüne dur demezlerse ateş eninde sonunda bölgedeki herkesi yakacak. Burada Türkiye'nin devlet aklının tam zamanında hayata geçtiğini ve son 20 senede askeri alanda yapılan devrim ve stratejik gelişmeler sayesinde Türkiye'nin nasıl büyük bir güç olduğunu yeri ve zamanı geldiğinde İsrail'de görecektir. Allah İsrail'in sonunu getirmeyi bize nasip etsin. Böyle bir şeref Türk milletinin şanlı tarihine altın harflerle yazılacaktır.
Şimdi geldik bize. Şimdi deminden beri diyoruz ya, biz bu kadar dibindeyiz. Her şeyin tam merkezinde yer alıyoruz. Peki biz hazır mıyız?
Soru bu.
Yani beni ilgilendiren kısmı o. Halkımızın da merak ettiği belki en önemli konulardan bir tanesi o. Ben geçen gün bir arkadaş grubumla beraberdim. Ya dedim çok rahat görüyorum hepiniz dedim. Yani işte Rusya-Ukrayna savaşı var. Dünyada bütün herkes böyle panik halinde silah arıyor. O ona ürettiriyor, bu buna ürettiriyor. Dedim sizde hiç panik görmüyorum ben dedim yani. Niye dedim bu kadar rahatsınız? Rahatsınız. Hatta bunların birkaç kişi de şeydi. Kendisini muhalif olarak nitelendiren gruptan arkadaşlardı. Dediler ki biz dediler Türkiye'nin şu andaki bulunduğu pozisyonun kendisini korumaya yeteceğini düşünüyoruz. Hiç kimseden bir şey almaya ihtiyaç duymadan yapacağını zannediyoruz. Peki dedim o zaman niye dedim bir defa bile şey demiyorsunuz? Helal olsun demiyorsunuz. İşte her şey orada düğümleniyor.
Diyoruz ama sessiz mi diyoruz diyorlar.
Yok demiyorlar, hiçbir şey demiyorlar.
Duyurmuyoruz mu diyor.
Hayır, onun cevabı yok. Rahatlık, özgüven içte var ama bunun karşılığı olarak ya siz zaten görevinizi yaptınız, helal olsun demek yok. O zaman şey geliyor, zaten görevinizi yapacaktınız. İyi de yapmadığı zaman kızıyorsunuz, yaptığı zaman da teşekkür etmeyi bilmeyecek miyiz? Bu herkes için geçerli.
Kesinlikle.
Yani bugün CHP iktidarda olabilirdi. Bu konuyu CHP için de aynı şeyi söyleyecek. Değişmez. Bakın çok ilginçtir. Bugün yine bir genç bir arkadaş, gençler bazen bize çok güzel dersler veriyorlar. Kendini tanımlarken, ben de kendimi tanımlarken hep şey dedim. Ben kendimi vatansever olarak nitelendiriyorum dedim. Abi dedim artık dedi vatanseverlik yetmiyor dedi. Ne demek istiyorsun dedim ya. Nasıl ya vatanseverlik yetmiyor?
Bir şeyi sevmek yetmiyor dedi. Bence artık geçmemiz gereken seviye vatanperverlik dedi. Vatan için bir şey yapabilmek seviyesinde olmalıyız. Artık dünyadaki pozisyon bir şeyi sevmekle yetmeyecek. Yani sevdiğinize eylemsel bir şey yapmıyorsanız bir anlamı yok.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Aslında şu gördüğünüz çabaların tamamı vatanseverlikten biraz daha öte vatanperverlik bence. İnsanların üzerinde Türkiye'de belki insanların bu kadar rahat olmasını, hani zaten biz savaşa hazırlıklıyız, yıllardan beri mücadele ediyoruz, bizim ordumuz iyidirden ötesine şu hikayeye ihtiyaç duymayacağımızı da biliyorlar. Bakın, bir ülkenin hayat hikayesinde veya dönemlerinde zor dönemleri olabilir. Örnek veriyorum. Kurtuluş Savaşı'na girmişsiniz, karşınızda 7 tane düelle savaşıyorsunuz ve elinizdeki malzemelere, ekipmanlara el koymuşlar. Başka ülkelerden silah ve ekipmanlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu sizin için şey değildir. Hani kötü bir şey değildir. Ama siz yıllarca beri ülkedesiniz ve sizin hayatınızın hikayesinde eğer Libya'dan tekerlek geldi, uçak tekerleği, lastiği geldi, Pakistan'dan bomba geldi diyorsanız orada bir hata vardır. Bu sizin aslında hiç söylememeniz gereken bir şeydir. Çünkü yapmanız gereken şey bir savaşa girdiğinizde hazırlıklı olabilecek olan her şeyi kendi üretebileceğiniz olan bir yere gelmeniz. Uçak üretemeyebilirsiniz ama uçaktan atılan bir bombayı veya onun lastiğini üretecek olan aşamayı çoktan geçmiş olmanız lazım. Bu övünülecek bir şey değil. Övünecek bir şey değil. Bugün de hikaye orada başlıyor. Bakın şurada gördükleriniz, deminden beri atılanların tamamı geçmişte bizim üretemediğimiz ama üretmekte zorlandığımız konu değildi. Üretemediğimiz bir konuydu. Neden? Çünkü motorların tamamı yurt dışından geliyordu.
Yurt dışından geliyor.
Siz füzeyi tasarlıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Hatta testleri için şeyi de kullanıyorsunuz. Yabancılardan örnek de alıyorsunuz. Başarılı da oluyorsunuz. Tam seri üretime geçeceksiniz. Adam diyor ki nerede kullanacaksın? Diyorsunuz ki Çakır füzesinde kullanacağım. Bu nedir diyorsunuz? Seyir füzesi diyoruz. Peki. Yok.
Orada kullanamaz.
Diyorsunuz ki atmacada kullanacağım. Yok. Tamam. Yok. Yok olunca ne oluyor? Bir şeyi fırlatacağınız sistemin tamamını yapsanız ne olacak? Motor size değilse. Bakın deminden gördünüz, şurası artık üretimin aşamasının ötesine seri üretime geçmiş olan bölümü görüyorsunuz. Orada gördükleriniz tamamı seri üretim.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.